Banyoma ve videoma hoş geldiniz. Başlıktan anladığınız üzere 5 ürünle yapabileceğimiz en pratik makyajı yapacağız sizinle. Makyajsızım. Birazdan başlayacağız. Bu 5 ürünümüz kapatıcı ve fondöten kullanacağım. Ben ikisini aynı kategoriye koyuyorum. Çünkü genelde BB kremlerini tercih ettiğim için daha çok BB kremlerini kullanacak gibiyim. Kaş pomadımı kullanacağım. Rimelimi kullanacağım. Rujumu kullanacağım. Bence rujsuz olmaz çünkü çok renksizler. Ve son bir seçeneğim kalıyor. Bunda da bir tane far paletini kullanamayacağım için, çünkü içinde çok fazla renk var. Bu haksızlık olacak. O yüzden ya bir allık seçmem gerekiyor ya da bir bronzer seçip bütün makyajımı, yani aslında geriye kalan düz zeminin üstüne yaptığım o bütün makyajımı onunla yapmam gerekiyor. O zaman siz introyu izlerken ben de seçimimi yapayım ve birkaç saniye sonra makyajda buluşalım.
Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.